Purvi nerede kaldı? Onunla konuşmam gerekiyor. Dün neden benim önümde bir pula zerdeçal sürdü? Purvi nerede olabilir ki?
Virendra, düğünümü durdurmak için babamı bu şekilde buraya çağırmış olman beni hayal kırıklığına uğrattı. Senden böyle bir davranışı hiç beklemezdim. Bu davranışınla beni gerçekten çok incittin. O yüzden lütfen beni affet. Ama ben ve Vipul malikanede değil, köyde evlenmeye karar verdik Virendra. O yüzden Virendra, Vipul'la birlikte saat 4'teki otobüsle köyümüze geri döneceğiz. Umarım ileride bir gün böyle bir şey neden yaptığımı anlayabilirsin. Köyde evlendikten sonra bir daha geri dönmeyi düşünmüyorum. Satılık gelinin.
3:45. Otobüsü yakalamak için 15 dakikam var. Purvi beni böyle terk edemez. İzin vermeyeceğim. Önüne baksana biraz.
Özür dilerim efendim.
Dinle, acaba Purvi'yi hiç gördün mü?
Evet efendim. Vipul'la onu dışarı çıkarlarken gördüm.
Hey!
Ne, kör müsün? Evet, durum nedir? Yollar açıldı mı?
Saat 4'te kalkan otobüs nereden kalkıyor?
Her şey yolunda mı?
Hey!
Abi, evet ben de iyiyim.
Baksana.
Tamam, görüşürüz.
Hey!
Hadi.
Bırak şu telefonu. Duymuyor musun? Cevap ver.
Bayım, şuradan dönmeniz gerekiyor.
Hadi.
Otobüs arka taraftan kalkıyor.
Purvi! Sen ne yaptın Purvi? Ben seni anlamaya çalışırken beni öylece bırakıp gittin. Neden bunu yaptın Purvi? Niye beni böyle terk ettin?
Bayım ne yapıyorsunuz?
Bayım lütfen dik durun. Siz hareket ederken ölçünüzü nasıl alabiliriz?
Tamam. Lütfen şimdi alın. Tamam kardeşim.
Neden böyle üzgün görünüyorsun?
Sen buradasın.
Ne demek istiyorsun? Başka nerede olacaktım ki? Burada evleniyorum ve bir sürü işimiz var. Öylece bir yere gidemem ki. Terzi Vipul'un ölçüsünü alıyor. Ben de biraz şakalaşıyordum. Ha, sen de katılsana, bana yardım edersin. Kına törenin başlamak üzere. Ama çok iş var. Hadi gel.
Düğün yapıyoruz diye beni kandırıp duruyorlar. İşi oyuna çevirdiler. Her şeyin bir sınırı vardır.
Ben de aynı şekilde her şeyin bir sınırı olduğunu açıklamaya çalışıyordum Virendra.
Vipul'la köyünüze dönmüyor muydunuz siz? Yalan mı söyledin? O halde niye döndün? Beni mi delirteceksiniz?
Vipul'la dışarı çıktım. Ama otobüs için çıkmadık. Birlikte pazara gittik.
O zaman neden otobüsle ilgili o saçma mektubu yazdın bana?
Saçma değil. Gerçek. O mektubu okuyunca bugün gideceğimi zannettin. O yüzden hemen otobüs durağına gittin. Bak Virendra, bugün olanlar sadece başlangıç. Eğer Vipul'la evlenmemize bir kere daha engel olmaya çalışırsan orada yazdığımı hayata geçirmek zorunda kalırım. Virendra, demek istediğim şey, eğer beni gerçekten seviyorsan ve hayatımın geri kalanında mutlu olmamı istiyorsan bir şey yapmanı isteyeceğim. Üstüme yemin et, düğünümüze bir daha karışmayacaksın Virendra. Eğer şu an yemin etmezsen gitmekten başka şansım kalmaz, biliyorsun. Ve kimse beni durduramaz, sen bile.
Eğer böyle mutlu olacaksan yemin ediyorum, düğününüzle ilgili aranızı açacak hiçbir şey yapmayacağım. Ve sadece düğün törenlerinize katılmakla kalmayacağım. Düzenleyeceğim de. Bütün hazırlıkları ben yapacağım. Bugün Purvi'nin kına töreni. O yüzden büyük bir kutlama yapmalıyız. Müzikle birlikte herkes dans etmeli, değil mi?
Sanırım Virendra anladı. Bana verdiği yemini yerine getiriyor. Düğünüme daha fazla karışmayacak. Teşekkür ederim Virendra.
Hadi.
Virendra ne yapıyor?
Sus Sakshi. Bir kelime daha duymayacağım. Artık herkes sesini çıkarmadan beni dinleyecek. Bu Purvi sadece benimdir. Ona dokunma hakkı sadece bana aittir. Benden başka hiç kimse ona dokunamaz. Nefesi bile benimdir. Eğer birinin onun üstünde hakkı varsa o da sadece Virendra Pratap Singh'tir. Kimse aramıza giremez. Bu onun tercihiyle bile olsa. Seni yok edeceğim. Bunu aklına iyice kazı. Virendra Pratap Singh'in sözüdür bu.
Bugüne kadar verdiği kararlarda adalette şaşmayan ve verdiği hiçbir sözden dönmeyen adam bugün bana verdiği yeminini bozuyor. İnanamıyorum. Umarım unutmazsın. Benim üstüme yemin ettin. Şimdi bozduğun yeminin bedelini ödeyeceksin. Elini Purvi'nin başına koyup yemin ettin. Şimdi Purvin senin önünde kendi canına kıyacak. Artık Purvi'nin canlı bedenine sahip olamayacaksın. Sadece cesedini göreceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.